Selam millet. Askeri konulara meraklı mısınız? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ne kadar güçlü olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bugün, Türk ordusunun etkileyici gücüne yakından bakıyoruz. Hazır olun. Türkiye, Global Firepower Endeksine göre sürekli olarak dünyanın en güçlü on beş ordusu arasında yer alıyor. yedi yüz yetmiş beş bin aktif personeli ve yedeklerle birlikte bir milyonu aşan asker sayısıyla Türkiye Avrupa'nın en büyük ordularından birine sahip. Ve unutmayalım ki NATO'nun en büyük ikinci gücü. Türkiye'nin stratejik konumu yüksek bir hazırlık durumunu gerektiriyor. Ülkemiz savunma sanayinde önemli adımlar atarak kritik ekipmanları yerli olarak üretiyor. Bayraktar T B iki ve Akıncı İHA'ları duydunuz mu? Bu oyun değiştiriciler, Dağlık Karabağ, Libya ve Ukrayna gibi çatışmalarda önemli bir etki yarattı. Kara kuvvetlerinde Altay tankı ve Hisar hava savunma sistemleri, Türkiye'nin savunmasını modernize etmede çok önemli. Bu arada F on altı modernizasyonları ve iddialı Milli Muharip Uçak Kaan projesi, hava kuvvetlerini geleceğe taşıyor. Türk Deniz Kuvvetleri de geride kalmıyor. T C G, Anadolu ve Reis sınıfı denizaltılar da dahil olmak üzere yüz elliden fazla savaş gemisiyle Türkiye, Akdeniz ve Karadeniz'de hakimiyetini gösteriyor. Detaylara inecek olursak, Türkiye'nin kara kuvvetleri, Leopard iki ve Altay tankları, güçlü zırhlı araçları ve modern piyade teçhizatıyla müthiş bir güç. iki yüz elliden fazla F on altı ve yakında gelecek Kaan jetleriyle donatılmış hava kuvvetleri, hava üstünlüğü ve erken uyarı sistemlerinde mükemmel. Güçlü savaş gemileri ve iddialı yerli denizaltı projeleriyle donanma, hesaba katılması gereken bir güç. Ancak her gücün zorlukları vardır. Ekonomik kısıtlamalar, döviz krizleri ve bütçe sınırlamaları, uzun vadeli savunma projelerini engelleyebilir. M altmış Patton tankları ve F dört Phantom jetleri gibi bazı eski ekipmanlar hala modernizasyon bekliyor. Ve Kaan savaş jeti ve yerli motor projeleri umut verici olsa da henüz tamamlanmadı. Peki karar nedir? Türk Silahlı Kuvvetleri, personel sayısı, İHA teknolojisi ve deniz gücü alanlarındaki güçlü yanlarıyla önemli bir bölgesel ve küresel güçtür. Ancak ekonomik engeller ve eskiyen envanter iyileştirme alanlarını vurguluyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Türk ordusu dünyanın en güçlüleri arasında olmaya devam edecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla askeri içgörü için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.